Merhabalar, Tatlı Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda öksürük için ceviz perdesi mucizesinden bahsedeceğim. Malum kış ayına giriyoruz. Hepimizin ortak şikayeti öksürük. Özellikle çocuklarımızda bunu sıkça görüyoruz. Bunun için kesin çözüm ve bir kere kullanmanızda dahi çok etkisini göreceğiniz bu harika tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Hepimizin evinde olan bir şey fakat birçoğumuz bunun faydasını bilmiyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçekten çok kolay yapımı ve etkisi de mükemmel. Bir çay kaşığı tüketmenizde dahi etkisini hemen gösterecek mucize bir karışım diyebilirim. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Önce yaklaşık yirmi tane falan cevizimizi kıralım ve içerisinde bu görmüş olduğunuz perdelerini ayrı bir kaseye alalım. Cevizin faydaları saymakla bitmez. Artık bundan sonra cevizin içerisindeki perdeler de sizin çok işinize yarayacak. Cevizlerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir kavanozda biriktirip ihtiyacınız olduğu zaman da bu karışımı yapabilirsiniz. Evet, cevizlerin içerisindeki perdeleri ayırdım ve kaseye aldım. Evet, şimdi bunları tencereme alacağım ve üzerine bir su bardağı su ekleyeceğim. Tencereyi ocağa aldım ve kaynamaya başladıktan sonra dört dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan alacağım. Zaten kaynadıkça suyun renginin değiştiğini göreceksiniz.
Bir dakika kaynadıktan sonra suyun rengi hemen değişmeye başladı zaten. Bu dört dakikanın sonunda ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Ocaktan aldım ve soğumaya bıraktım. Soğuyan karışımı süzgeçten geçireceğim ve kavanoza dolduracağım. Evet, süzgeçten geçirdim ve kavanoza doldurdum. Öksürük şikayetiniz olduğunda büyükler için söylüyorum, bir yemek kaşığı kadar içmeniz yeterli. Zaten bir kez kullanmanızda dahi hemen etkisini gösterecektir. Tadı kesinlikle kötü değil ama olabilir. Çocuklar belki beğenmeyebilir, içmek istemeyebilir. Onlar için de balla tatlandırarak verebilirsiniz. Bir yaşından küçüklere de bir çay kaşığı vermenizde herhangi bir sakınca yoktur. Evet, bu harika karışımı denediğinizde öksürük şikayetinden kesinlikle kurtulacaksınız. Videom buraya kadardı. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini mutlaka açın. Tariflerimden ilk siz haberdar olun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.